Bir sabah uyandım, dedim ki ya dedim yani burada doğanın ortasına geldim. Çirkin çirkin çiftlik binaları şunlar bunlar yapıp ben de bir şekilde buraları betonlaştıracağım ve bu hoş bir şey değil. Bunun acaba nasıl başka türlü yapabilirim filan diye düşünürken aklıma şey geldi.
Sonra dedi ki burada yapılacak çok iş var. Benim burada bir dolu bina yapmam lazım. Fakat bu binaları madem para harcayacağım bari güzel şeyler olsun. Hem böyle ünlü mimarlara yaptırmak istiyorum fakat param yok. Hem de burasını bir küçük bir mimarlık koleksiyonu haline getir. Burası yalnızca hayvanlar için bir çiftlik olmasın, bir mimarlık çiftliği olsun istiyorum dedi. Harika bir proje dedi. O zaman sen bunun küratörü ol dedi. Küratör ne demekse tamam dedim, ne yapmam lazım?
Erginoğlu Çalışlar buranın master planı çalışıyordu. Bir sanat ve mimarlık çiftliği yapmaya karar verdikten sonra Kutlu. E, ve o master plan kapsamında hangi mimarlarla çalışabiliriz diye beraber konuşuyorlar ve bir kısa liste oluşturuyorlar. O listede de e, liste sonrasında da bize bir davet maili geldi. E, ve sonrasında e, Kutlu'yla çalış, tanıştık.
Bunu size para olarak ödemek yerine sanat eseriyle öderim dedi. Güzel bir, yani ben kural olarak arada paranın olmadığı ve takasla halledilebilen bir dünyaya çok yatkın olduğum için hem geliş biçimi, hem Kutluğun varlığı, hem de istediği şeylerin niteliği açısından çok bana göre bir şeydi.
Okulda veya başka bir yerde kolay kolay böyle bir pratik başınıza gelmiyor. Kimse de size hayvanlarla ilgili bir şey çalışın demiyor. Orada da fark ediyorsunuz zaten. İnsan veya hayvanın mimarlık pratiği açısından çok fazla bir farklılıkları yok. Sadece hayvan ve insanların yaşam şekilleri farklı.
Şimdi insana tasarım yaptığınızda doğal olarak tepki alıp tasarımınızı yönlendirmek ve onların kendilerini iyi hissedecekleri dünyayı yaratmak konusunda donanıyorsunuz. Böyle bir işbirliği var. Ya ama ben şimdi ineklerden böyle bir tepki alamayacağım. Nasıl bir tasarım süreci olacak bu?
O sanatçının tamamıyla serbest bırakıldığı zaman ne yaptığını görmek istiyorum. Tabii bunu yadırgayanlar da oldu. Biz sanatçı değiliz, bizi biraz daha fazla yönlendirmen gerekiyor. Biz kullanıma açık şeyler yapıyoruz diyen e, mimarlar da oldu, olmadı değil. Ama ben her defasında yok karışmayacağım dedim. Oldu mu?